Ruhun mu ateş yoksa o gözler mi alevden? Bilmem bu yanardağ ne biçim korla tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi alevden? Seni istedin ondan, bu gönül zorla tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi alevden? Seni istedin ondan, bu gönül zorla tutuştu. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse, ay secde edip çehrene yerlerde sürünse. Her şey silinip kayboluyorken nazarından, yalnız o yeşil gözlerinin nuru görünse. Rüzgarlara attın gözlerle günah işlemenin zevkini tattın. Gözler ki birer parçasıdır sende ilahın, gözler ki senin en katı zulmün ve silahın. Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin, sen öldürüyorken de vururken.